Merhabalar, ben Onur Günaydın. Derslerimizde Schneider firmasının Vijeo Citect programını kullanacağız. Programımız üç ayrı uygulamadan oluşmakta. Birincisi ve ana programımız Citect Explorer, ikincisi Citect Graphic Builder, üçüncüsü ise Citect Project Editor. Uygulamamızı açtığımızda sol kısımda projelerimiz yer almakta. Ben şey, programı yeni kurduğum için example haricinde bir şey yok. Buradan File New Project kısmından yeni bir proje oluşturuyoruz. Derslerimizde süt pastörizasyonu örneği yapacağımız için projenin adına Milk diyorum. Description kısmı açıklama kısmı. Uygulamamızla alakalı, projemizle alakalı açıklamaları buraya yazıyoruz. Location kısmı ise programımızda yaptığımız uygulamamızın nereye kaydolacağını gösteriyor. Page Default kısmı SCADA sayfamızın ayarları yer alıyor. Bunu default bırakıyorum. İlk yapmamız gereken Communication kısmından cluster tanımlamak, yani klasör. Bu tanımladığımız klasörle daha sonra server, serverlar ekleyeceğiz. Pastörizenin pass'ını yazıyorum ve ekliyorum. Eklendi. Şimdi bu klasöre serverlar ekleyeceğiz. Alarm, Trend ve Report Server. İlk başta alarmı yapıyorum. Buradan klasörümüzü seçiyoruz ve isim veriyoruz. Ekledik. Aynılarını Trend ve Report'a da yapıyorum. Tekrar klasör seçiyorum. Son olarak Report Server'a. Bunu da ekledim. Şimdi I O Server tanımlıyoruz. I O Servers çok karışık olduğu için bu işlemi Express I O Device Setup kısmına yapacağız. Çift tıklayarak giriyorum. Burada I O Server'ımıza isim koyuyoruz. Ardından device'a bir isim veriyoruz. Neyle çalışacağımızı soruyor. Bizde P L C olmadığı için bilgisayarımızın hard diskini kullanacağız. O yüzden Disk I O Device seçiyorum. Buradan da Schneider firmasının M üç yüz kırk olanı seçeceğiz. M üç yüz kırk Modbus T C P Ethernet'i seçiyorum.
I O server'ımız kuruldu. On deyip çıkıyoruz. Şimdi sistem üzerinden Users'a çift tıklıyoruz. Buraya isim girmemizi istiyor. İsim ve şifre. Bunu kullanıcıyı da ekledik. Şimdi file kısmından compile edip hatamız var mı yok mu ona bakıyoruz. Hatayı bulamadı. Şimdi <clears throat> uygulamamızı kaç kullanıcının kullanacağını belirleyeceğiz. Tools kısmından Computer Setup Wizard'ı seçiyoruz. Burada özel değil, hızlı kurulumla devam ediyoruz. Projemizi seçiyoruz. Milk. Burada multi process kısmı seçili olmayacak. Sonraki diyorum. Tek kullanıcı olduğum için Stand Alone'u seçiyorum. Burada şifrem zaten girili. Bunu da on diyorum. Alt dosyamız hazır. Şimdi Start Stop butonlu motor örneği ile deneme yapacağız. Öncelikle değişken tanımlayacağız. Onun için text kısmından variable text'e geliyoruz. Test ismini veriyorum buraya. Ardından cluster seçiyoruz. Adres kısmına yüzde M sıfır yazıyoruz. Data type'ını dijital olarak seçiyoruz. Ve ekliyoruz. Şimdi Citect Explorer'a geri dönüp Graphics Page kısmında Create a New Page deyip yeni bir sayfa açıyorum. Buradaki ayarları ellemiyorum. Şimdi uygulama alanımız açıldı. Buraya Start Stop butonları koyacağım. Start yaptım. Input. Bu tuşa bastığımızda ne olacağını söylüyoruz. Start butonu olduğu için testi bir yapacak. Up down tuşları da up tıklayıp bıraktığımız zaman, bıraktığımızda çalışıyor. Down ise tıkladığımız zaman çalışıyor. Bu start butonu olduğu için test değişkenini bir yapacak. Yani açacak. Bu şekilde uygulayarak tamam basıyorum. Kopyalayıp yapıştırıp aynısından bir tane daha. Bunda stop butonu. Bu da test değişkenini sıfır yapıp kapatacak. Bunda tam tersi down yapıyorum. Tıkladığım an etki etsin diye.
Niye böyle oluyor? Tamam. Şimdi motor koyacağız. Sembol setten şuraya bir şey koyuyoruz. Bunun görünümünü motor yapacağım. Off'ken kırmızı, çalışıyorken de yeşil olanı seçeceğim. Ardından motora test değişkenini atıyoruz. Insert, insert tag'den test değişkenini atıp motor artık teste göre açılacak veya kapanacak. Uygulayıp çıkıyorum. Motoru da biraz büyütelim. Şimdi yaptığımız uygulamayı kaydediyoruz. File, Save kısmından isim verelim. Tamamdır. Sorunsuz şekilde kaydoldu. File, Compile diyerek de hatası var mı ona bakalım. Hata bulamadı. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Gelen o şeylere uygulama, gelen şeylere okey diyoruz. Yukarıda uygulamamız açıldı. Diyorum test'e. Aslında çalışması lazım. Bastım ama bırakmadım. Bıraktım, çalışıyor. Stop'a bastım, kapanıyor. Uygulamamızı başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi uygulamayı kaydedip silip tekrar geri çağıracağız. Bunları kapatalım. Page kısmında da gözüküyor. Şimdi uygulamamıza sağ tıklıyoruz. Backup diyoruz. Burada kaydedileceği yer gözüküyor. Buraya kaydedecekmiş. Tamam diyorum. Kaydettim. Şimdi uygulamamızı siliyorum. Ve My Project kısmından Restore'dan tekrar geri yüklüyorum. New. Burada yükledim. Tekrar çalıştıralım.
Uygulamamız geldi. Çalışıyor. Duruyor. Teşekkürler.